Değnek Üçlüsü. Bu kart, genellikle bir adamın elinde bir asa tutarken, yanında diğer iki asanın yer aldığı bir sahneyi tasvir eder. Adam genellikle bir tepenin üzerinde durur ve uzaklara, genellikle denize ya da geniş bir manzaraya bakar. Bu görüntü, geleceğe yönelik umutları ve beklentileri ifade eder. Kırmızı ve sarı tonlarının ağırlıkta olduğu sahne, enerji, tutku ve kararlılığı vurgular. Kart, ateş elementine bağlı olan Değnekler serisinin bir parçası olarak dinamizm, genişleme ve yeni başlangıçlar temalarını taşır. Adamın uzaklara bakışı, atılan adımların sonuçlarını sabırla beklemeyi ve yeni fırsatların değerlendirilmesini simgeler. Bu kart, hem kişisel hem de profesyonel alanlarda büyüme ve genişleme dönemine işaret eder. Uzun vadeli hedefler, stratejik planlar ve yeni projeler bu kartın ana temaları arasında yer alır. Değnek Üçlüsü, başarı ve ilerlemenin işaretçisidir. İlişkilerde, tarafların birlikte geleceğe yönelik planlar yapmasını, yeni aşamalara geçişi ve ilişkinin genişlemesini temsil eder. İş hayatında ise yeni ortaklıklar, ticari genişleme ve uzun vadeli iş projelerine odaklanmayı ifade eder. Bireysel düzeyde ise vizyonun genişlemesi, yeni hedefler belirleme ve bu hedeflere doğru ilerleme anlamına gelir. Ters pozisyonda bu kart, hayal kırıklığını, planların aksamasını ve beklentilerin karşılanmamasını gösterebilir. Aşırı hırs, sabırsızlık ve gerçekçi olmayan planlar bu dönemin zorlukları arasında yer alabilir. Ters anlamıyla kişi mevcut durumunu yeniden değerlendirmeye ve daha gerçekçi bir yaklaşım benimsemeye ihtiyaç duyabilir. Genel olarak değnek üçlüsü, geleceğe dair umut ve planların şekillendiği bir dönemi ifade eder. Kişi, başlattığı projelerin gelişmesini izlerken sabırlı olmalı ve uzun vadeli hedeflerine odaklanmalıdır. Bu kart, büyüme ve genişlemenin yanı sıra bu süreçte kararlılık ve dengeyi korumanın önemini hatırlatır.